Magazin Noteri'ne Serdar Ortaç'ı konuk ettiğimizde İki Gözüm Ahmet filminin ağırlıklı olarak odak noktasındaki bir isim olduğunu, ben senaryo okuduğum senaryoda öyle gördüm. Ama film çekildiğinde ortaya ne çıkar onu bilemem. Çünkü bazen senaryo ile çekilen arasında farklılıklar oluyor, küçük, büyük. Sordum, dedim ki seni o gece ben o gecenin organizasyonunu yapan MGD Başkan Vekili sıfatıyla o gecenin akışını da düzenleyen, o zaman Show TV'de programın yönetmeni Murat Tokat'tı, şu anda Mahsun Kırmızıgül'ün ortağı. Gecenin yönetmeni oydu. Onunla birlikte bir akış yaptık. O akışa göre ben Ahmet Kaya'ya gösterilen tepki üzerine sahneye çıktım. Gecenin devam etmesi için insanları sakin olmaya davet ettim. Sunucuya dedim ki normal akışımızda Serdar Ortaç var. Serdar Ortaç'ı sahneye davet edelim. Serdar Ortaç sahneye çıkacak. Ödülünü alacak. Bir şarkı söyleyip inecekti. Serdar Ortaç sahneye çıktı. Şarkısını söyledi ama inmedi. Çünkü arkasından sahnede bir koro oluştu ve 10. yıl marşını söyledi. Geceye katılan sanatçıların ağırlıklı olarak sahneye çıkarak. Şimdi Serdar Ortaç sahneye çıkarken benim dikkatimi çeken biri yolda çevirdi onu. Ön masalardan birinde oturuyordu. Bir şeyler söyledi onu ama ne söylediğini daha sonra okumaya başladım ben. Serdar Ortaç 10. yıl marşını geçince işte o kimdir?
Peki bir araya girebilir miyim abi?
O kimdir dedim.
Bir şey.
Bir dakika girme araya İlkay'cığım, bir dakika anlatayım.
Serdar Ortaç'ın videosu da hazır, onu hatırlatayım sana. İstediğinde ona da patlatabilirsin o zaman.
Tamam.
O da sormuştun ve anlatmıştı ya.
Ben akışımı bozmadan anlatayım da bu yayını o orada açıklamak istemedi o ismi. Yayını izleyen Gani Şavata aradı beni. Dedi ki sana bomba bir haberim var. O Serdar Ortaç'ı sahneye çıkaran kişi bizi yemeğe davet etti. Filmden kendisinin çıkarılmasını istedi. Hatta çıkarılmasa bile mümkünse Ahmet Kaya'nın karşıtı değil, Ahmet Kaya'nın yanında biri gibi gösterilmesini istedi. Şimdi iki tarafta ismi açıklamadığı için ben yazmadım ama bugün Gani Şavata o ismi açıklayacak, dolayısıyla ben biliyorum kim olduğunu ama izleyenler de öğrenmiş olacaklar.
Sen bir köşe yazısı yazdın dün. Bu çok önemli çünkü herkes merak etti. Kimler merak etti? Seni kimler aradı? Sen bunu açıklamak ister misin? Ya da ne oldu? Sen bize anlat yazıdan sonra. Yazıyı anlattın da yazının yankılarını da bize anlatır mısın?
Ya birçok meslek büyüğüm, ünlü televizyoncu, kamuoyunu yakından tanıdı. Aradı, bunun kim olduğunu Soran da oldu, tahmin eden de oldu, şu mu diyen de oldu. O geceye katılanlar onun kim olduğunu biliyorlar aslında. Ben açıkçası bu konuda yazımdan öteye gitmedim. Çünkü ben biliyorum, yani tek başıma yazsaydım bu konuyu, Serdar Ortaç ve Gani Şavata adını telaffuz etmekten imtina etmeselerdi ben açık açık yazardım. Kimseden korkum, çekincem yok. Çünkü o geceye dair insanların nasıl o dönüşü yaptıklarını zaman içinde gördüm. Şimdi o geceye ilişkin ben bizzat içinde yaşadım. Saniye saniye hatırlıyorum. Ama Gani Şavata da İki Gözüm Ahmet filminin çekerken herhalde o videoları defalarca izlemiştir. Kimin ne yaptığını, kimin ne söylediğini, kimin katılmadığı görüşe bile açıklanmasına tahammül ettiğini, kimin tahammül edemediğini, kimin gerçek demokrat, kimin sözde demokrat olduğunu görmüştür. Şimdi ona soralım. O anlatsın bize.
Gani Rüzgar Şavata'yı almadan önce bir tek şey rica edeceğim. Az önce bahsettik ya, biz Serdar Ortaç'ın o konuşmalarından 2 dakikalık bir şey çıkardık arkadaşlarımla. Çünkü o da şunu açıkça söylüyor. Evet, ismi söylemiyor ama bu işin faturası bana kesildi ve aslında bu işi başlatan da ben değilim başrol kahramanı diyor. Hatta o marşın kendisine nasıl zorla söyletildiğini de anlatıyor. Müsaadenizle Gani Bey, sizden de rica edeceğim.
Evet.
Lütfen siz de dikkatli dinleyin çünkü mutlaka eklemeleriniz olacaktır. Serdar Ortaç'ın gözünden o gece işte magazin noterine anlattıkları diyelim. Hemen sonrasında Gani Rüzgar Şavata'ya dönmüş olalım hatta. Buyurun.
İki Gözüm Ahmet filmi, Ahmet Kaya'nın hayatını anlatan filmde, yani filmin gizli başrolü Serdar diye bir şarkıcı. Sen sahneye çıktın, şarkını söyledin.
Peki madem o gün oradaydın, ne olur bana gerçeği söyle. Ben Ahmet abiye çatal matal attım mı?
Hayır. Ama senin yaptığın bir yanlış şuydu.
Peki,
Sana biri gaz verdi. Sen şarkından sonra 10. yıl marşını söylemeye başladın.
şimdi 30 sene olmuş, daha 20 yaşında çocuğum. Sağdan dürtsen onu yaparım, soldan dürtsen onu yaparım. Bana derlerse buraya duvara kafa at, ona kafa atarım. Daha hiçbir şeye aklım ermiyor. Sahnede şarkımı söylemişim. Ahmet abi demiş ki Kürtçe şarkı okumak istiyorum. Millet galyana gelmiş, çatal fırlatmışlar. Sahneye sanatçılar çıkmış hepsi. Sonra oradan birisi, bak şimdi ben isimleri söylersem Millet birbirine girecek. Birisi demiş ki bana 10. yıl marşını hemen oku, hemen oku, hemen oku, 10. başla. Çıktık açık, o başlamış hatta. Sonra elimden mikrofonu almış. Hatam olduğu yerde durdur beni. Bak yalan söylüyordu.
Kim o? Kim o? Reha Muhtar mı?
Söylemem ben. Hiçbir şey söylemem. Sonra mikrofonu almışım ben elime ve başlayan marşa devam etmişim. Marşa devam etmesem 10. yıl marşını okumuyor Atatürk düşmanı pezevenk diyecekler. Marşa devam etsem bu sefer ulan Kürtçe'ye laf ediyor diyecekler. Ben 20 yaşında çocuk aldım, çıktık açık alınla diye marşı okudum, bitirdim ve gittim. Ahmet abiyle oturup rakı içerdik. Ahmet abinin yanına gider müzik yapardım. Beni Ahmet Kaya'yı öldürdü diye ortaya attılar. Ben kıçımı yırttım.
Evet.
Çocuklar yanlış yapıyorsunuz ama bizim gaddar milletin bir kesimi beni Kürt düşmanı yaptı. Halbuki bilmiyorlar ki ben Urfalıyım.
Film vizyona girdiğinde bakalım iyi anlatmışlar mı? Orada bir koro kuruldu. O mikrofon iri yarı bir haberci. Öyle hatırlıyorum ben.
Sahnedeki 45 küsür sanatçıda yok yoktu değil mi?
Evet.
Yani olmayan yoktu değil mi?
Evet. Evet. Abi dostlara el vermek değil, görüntü ortada.
Dostlarıma ele mi vereyim?
Bence sevgili Serdar, o insanlar dost olsa zaten çıkıp derler ki Serdar Ortaç'a bu işin faturasını kesmeyin. Bu işin arkasında biz vardık. Hepimiz gaza getirdik. O da çıktı şarkısını söyledi. Gerçek dost bunu yapar. Tek başına dostunu öne atmaz öyle.
Ben İlkay abla, ben kanı bozuk bir adam değilim. Bunu yapamam. Şimdi isimleri döşerim ve konuşulan konuları da anlatırım. İşin içinden çıkamayız. Şimdi benim Ahmet abinin filmine beni koyup niye tekrar gaza getiriyor milleti? Bu da saçma. Beyefendi peki çıkıp mecliste hepiniz oradaydınız demedi mi? Neden ben? Neden? Onu soruyorum.
Gani Rüzgar Şavata İki Gözüm Ahmet filminin yönetmeni Serdar Ortaç'ın açıklamaları bunlardı. Ali abinin dünkü yazısı ortalığı ayağa kaldırdı. Şimdi sizi baş başa bırakıyorum. Buyurun.
Biraz evvel Serdar'ı ederken diyor ki daha evvelki programda da ben diyor Ahmet abimle rakı tokuşturdum. Bir taraf diyor ki ben çocuktum aklım vermiyordu diyor. Ya rakı tokuşturan adam çocuk olur mu? Her şeyi bilen adamdır.
Bir defa kendisini çürütüyor burada bir.
Son bir şey, Serdar Ortaç'ın bir sitemi var. Diyor ki ben çok gençtim. Dolayısıyla bu işi başlatan da ben değildim. Ama bütün fatura bana kesildi. Şimdi yine bu filmde de fatura Serdar Ortaç'a mı kesilecek? Siz faturayı Serdar Ortaç'a mı kestiniz? Yoksa o gecede Serdar Ortaç gerçekten o gençliğiyle başlatılmış bir işe devam etmiş kişi mi? Bunu da çok taze konuştuğumuz için size sormak istedim.
Vallahi Serdar Ortaç bu hikayede bir çakıl taşıdır. Ne kendisini bizim karşımıza koysun, ne bizim kefeye girsin, ne de bizimle tartılsın. Serdar Ortaç'ın ağırlığı ne bu filme terazide bir denge değiştirebilir. Serdar Ortaç kendisine pay çıkarmasın. Serdar Ortaç da aldığı para, verdiği yerler, yaşantısı, biçimi, duruşu ortada. Yapabiliyorsa bir iki daha şarkı söylesin. Bugün biliyorsun Kıbrıs'ta bile o otel, gazinolar hep şu an kapanmış durumda. Onlara biraz yardım etsin. Yani anladın ne demek istediğimi. Parayı, biraz para bulsun da gitsin yardım. Akıllı olsun, akıllı.
Ama bir şey diyeceğim.
Peki 50 tane Serdar Ortaç var bu.
Burada Serdar Ortaç o sisteminde haksız değil. Serdar Ortaç o geceden sonra bir köşede Ahmet Kaya hayranlarından şiddet görmüş. Serdar Ortaç bu işin faturasını 20 küsur yıldır en ağır şekilde omzunda taşıyan kişi. Dolayısıyla bu sitemi etmekte haksız değil. Ben filmde haksızlık ettiniz onu demiyorum ama Serdar Ortaç bu işin faturasını Ali abi çok daha iyi bilir. Öyle değil mi abi? En ağır şekilde üstlenmiş olan kişi.
Evet. Yani
Dolayısıyla haksızlık ediyorsun.
tepki gösteren sanatçılara, çatal kaşık atanlara simge isim olarak
Ya
Aynen.
Serdar taşlandı. Ama Serdar yani bıyığım yeni terliyordu diye hafızası onu yanıltıyor. Serdar 70 doğumlu. 29-30 yaşındaydı o gece olduğunda. Yani o kadar
hem bol bol rakı içiyormuş ha, hem de büyük büyük içiyormuş, küçük de değil.
evet yani rakı içecek kıvamda o dönemde ama Ahmet Kaya'yla muhabbetleri var mı bilmiyorum. Raks'ın sanatçısıydı aynı dönemde onlar. Oradan muhabbetleri var mı bilmiyorum ama sonuç itibariyle yani orada yani bütün renkler aynı anda kirlendi. Birinciliği beyaza verdiler gibi yani bütün renklerin kabahati varken Serdar Ortaç beyaz gibi ilk taşlanan oldu. Bence oradaki siteminde, isyanında haklı.
Ben burada bir şey demek istiyorum. Açık net. Dün hatta ben rakı içene kadar daha onu başka savunuyordum. Sonra baktım ki çelişkiler var. Yine de şeyine sığıyorum. Burada Serdar Ortaç herkesten cesur, herkesten yürekli, herkesten pak. Niye diyeceksiniz? 50 defa özür diledi. 50 defa hata yaptım dedi.
Aynen öyle.
Evet.
Cumhurbaşkanı ne diyordu? Ula hepiniz oradaydınız. Ula hepiniz de Serdar Ortaç'tan farklı değildiniz. Ben sizi çektim. Varsa yüreğiniz siz de aynı mahkemelere koşun. İşte adalet, işte tecelli.
Evet.
Hepinizi çektim. Hepiniz aynısı. Bunu böyle bilsin.
Alayını çekemedin. İki figüran gelmedi. İbrahim Tatlıses benzeriyle rahmetli Adnan Şenses benzeri gelmedi.
Evet.
Onları çekemedin.
Aynen öyle. Herhalde sizin ses üçgeni, acaba benim ses yüksek geldi galiba.
Ama evet,
Şimdi Serdar Ortaç gerçekten herkesten cesurdu, herkesten paklı çıktı. Kendisini akladı. Serdar Ortaç'ın ne karezimiz var, ne şikayetimiz var. Yapacağı tek bir şey var. Benimle gelecek, bu filmi izleyecek. Ben de onu alnından öpeceğim.
Oo, güzel.
He?
Açık bir davet.
o günleri bir görelim inşallah.